Ve işte o an geldi. Tohumlarımızı toprakla buluşturma vakti. 2 gün öncesinden ekeceğim tohumları ıslattım. Suda beklediler. Şimdi onları toprakla buluşturacağım. Öncelikle enginarlarla başlıyorum. Enginarların tohumları biraz büyük. O yüzden deliklerimiz büyük olacak. Her deliğe bir tane koyuyoruz. Deliklerimizin üzerini böyle hafifçe kapatıyoruz. Diğer bitkimiz soğan. Bu zebrune şalo deniyor buna. Her deliğe 2 tane. Bunları çok derine değil, daha yüzeye yakın. Bu sene 4 tür patlıcan deneyeceğim. Bunlardan en merak ettiğimse beyaz top patlıcan. Bunları delik açmıyorum, kapama toprağı ekleyeceğim. Her bir yuvaya birer tane koyuyorum ve üzerlerine toprakla kapatıyorum. Çok kalın olmasına gerek yok toprağımızın. Ve sıra geldi biberlere. Bunların arasında en merak ettiğim mor biber. Bu sene onu deneyeceğim. Jalapeno biberlerim var. Normal köy biberimiz var. Atalık tohumlarımız var. Tatlı sivri biber de sıra. En çok yediğimiz. O yüzden bundan çok daha fazla deneyeceğim. Bir de bu ekolojik saksıların içerisinde biber yetiştirmeyi deneyeceğim. Bakalım dedikleri doğru mu? Çünkü buna diyorlar ki direkt toprağa dikebilirsiniz. İçerisinde viyolle beraber deneyeceğiz. Bakalım dedikleri doğru mu? Dışarıda başlıyoruz. Ve dışarıda bitiriyoruz. Şu altındaki sular üstüne damlamasın diye. Şimdi bunların çimlenmesini bekliyoruz. Daha sonra bunları toprağa alacağız. Beni izlediğiniz için teşekkürler.